Evet arkadaşlar, herkese selam. Bir ders çalışma günüm videosuyla karşınızdayım. Bugün günlerden 12 Ekim Perşembe, saatlerimiz de 11'e geliyor. Bugün benim için güzel bir gün olacağına inanıyorum. Güzel bir çalışma izleyeceğiz, verimli bir çalışma izleyeceğiz. Umarım bu şekilde olur. Limitleri zorlayacağız her açıdan. Saat süre olarak da hani en az bir 7 saat çalışmayı planlıyorum. Kafama o şekilde koydum. Yapacaklarımdan bahsedeyim. Sonrasında da derse geçeyim. Paragraf çözeceğim, geometri çalışacağım, TYT matematik denemesi, TYT sosyal denemesi çözeceğim. AYT matematik konu, AYT matematik soru, TYT fizik soru, AYT biyoloji konu ve AYT biyoloji soru çalışacağım. Madde olarak da çok fazla. Bu maddeler kendi içinde de çok fazla. Yani mesela AYT biyolojiden 8 test çözeceğim. İşte bilmem kaç tane video izleyeceğim gibisinden. AYT biyolojiden 8 değil 15 test çözeceğim bu arada. O şekilde. Yani yapmam gereken çok fazla şey var. Hepsini bugün bitirmek istiyorum. Bugün çok güzel ve çok verimli ve çok fazla çalışmak istiyorum. O şekilde umarım umduğumuz gibi verimli bir gün olur. Durum güncellemelerinde tekrardan görüşürüz. Ben şimdi ders çalışmaya geçiyorum. Hoşçakalın.
Herkese tekrardan selam. Şu an saatlerimiz bir saniye 10 oldu. Ve ben 4 saat 46 dakika çalışabildim. Bu saate kadar neler yaptım onlardan bahsedeyim. Paragraf çözdüm 20 soru. Geometri çalışıyorum. Daha bitmedi. Son bir videom kaldı. 2, 4, 6, 7 tane sorum kaldı. Onu da şimdi hemen bitireceğim. Ben Mert Hoca'nın kitabından ilerliyorum. Birisi yorumlarda Kenan Hocamı diye sormuştu bir videomda. Mert Hoca'nın bu 60 günde TYT AYT geometri kampından ilerliyorum. Bunu geçen sene almıştım. Ama geçen sene çözmemiştim. Bu seneye nasip oldu, artık bunu bitirmeyi planlıyorum. 12. gündeyim şu an. Eşlik ve benzerlik. Onun dediğim gibi ikinci videosunu izliyorum. 26 soru buradan toplamda. Onun haricinde TYT matematik denemesi çözdüm. Onun analizini yaptım. 40 soru oradan ve TYT matematik netim gerçekten beni çok sinirlendirdi. Kendime çok kızgınım. Artık toparlanma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Yeter artık. Yani biliyorsunuz, videolarımda görüyorsunuz, çok fazla boşladım son dönemlerde. Hani yaz tatilinin girmesiyle birlikte zaten ben boşlamıştım. Ben geçen sene asla bu şekilde çalışmıyordum. Ama yaz tatili girdikten sonra boşladım. Dershaneye bıraktıktan sonra ekstra boşladım. Yani bazı insanları haklı çıkarmak istemiyorum. Ayrıyeten önümde kendi geleceğim var. Bir şeyleri yapıyorken bir anda düşüşe geçmesi falan, bunlar benim canımı sıkıyor. O yüzden artık vakit toparlanma vaktidir diyorum. Bu yüzden kendime ceza verdim. Cezam ne? Benim normalde programımda, bu haftaki programımda en azından TYT matematiği biz sadece 2 güne koymuştuk. Hani çok fazla vaktimi almasın. AYT matematiğe vakit ayırayım daha fazla diye. Bir gün deneme çözecektim. Bir günde işte denemede eksik olduğum bir konu atıyorum. Temel kavramlardan çok yanlışım çıktı diyelim. Temel kavramlardan test çözecektim. O şekildeydi ama ben bunu koçuma da söyleyeceğim. Önümüzdeki hafta içinde, bu hafta bitene kadar da ben bu şekilde uygulayacağım. Hani programıma yazmasa bile bunu mutlaka yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben artık bu matematik netlerimin yükselişe geçmesini istiyorum. Yükselmişken düşmesini değil, üstüne daha fazla koymayı istiyorum. Yeter artık. Ben bir sayısal öğrencisiyim. Hani Türkçem, sosyalim iyi gelirken fenim ve matematiğimin kötü gelmesi hiç normal değil. Sinirleniyorum. O yüzden dediğim gibi hem problem düzenimi de kaybettim. Böyle bayağı düzenimi, rutinlerimi, her şeyimi kaybettim. O yüzden kendime bayağı bir ödev verdim. Şöyle göstereyim. Netlerse görebilirsiniz umarım. Normalde bugün basamak kavramından 2 test çözecektim. Sonra canım hiç basamak kavramı çözmek istemedi. Ben de o yüzden kümeler çözdüm bugün. Yani o değişebilir. Mesela EBOB EKOK'u işte yarın değil bugün çözebilirim falan. Onlar değişebilir. O çok önemli değil. Bir de ayrıyeten 3, 4, 5 yayınlarının bende TYT matematik kitabı var. Onu bir an önce bitirip 3D'ye geçmek istiyorum. O yüzden de hep ondan ilerliyorum. Yani problemler falan hepsi ondan.
O şekilde. Sonra TYT Fizik'ten soru çözdüm. 3, 4, 5 yayınlarının kitabına başladım. Fizik bilimine girişten tüm testlerini bitirdim. Bir de madde ve özelliklerinden bir test çözdüm ama madde ve özelliklerini unuttuğumu fark ettim. Çünkü geçen sene çalışmıştım herhalde, hiç hatırlamıyorum. Ben bayağı bir oldu yani onu çalışalı. 79 soru çözdüm. Sonra unuttuğum konudan madde ve özelliklerinden 2 video soru çözüm videosu izledim Özcan Aykın'dan. O da 20 soru. Sonra 3, 4, 5'ten bu bahsettiğim kümeler testlerini çözdüm. 30 soru oradan. O şekilde. AYT matematik konu ve soru, TYT sosyal deneme, AYT biyoloji konu ve soru kaldı. Onları da tamamlayacağım. 7 saate göreceğiz inşallah. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir de söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum ama önümüzdeki hafta pazar günü 22 Ekim'de Özdebir'in TYT denemesine gireceğim. En son geçen sene girmiştim. O yüzden birazcık heyecanlıyım ve yüksek yapmak istiyorum yani. Artık lazım. Ve önümüzdeki hafta koçumla da konuşup, ben konuşmayı unuttum ya. Koçumla da konuşup önümüzdeki hafta daha çok TYT ağırlıklı bir program hazırlayalım. Böyle düşünüyorum. Denemeden önce en azından böyle olsun. O şekilde ben çok fazla konuştum. Kaç? 4,5 dakika konuşmuşum. Artık derse geçeyim. Sonra bunları da bitirdikten sonra, programı tamamladıktan sonra kapanış konuşmasında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Şu an saatlerimiz 1.30'a geldi ve ben çalışmayı bitirdim. Şuraya koyduğum zaman telefonu çok karanlık çıkıyorum. Odamda da çekemiyorum. Kardeşim uyuyor. Sesli de konuşamıyorum çünkü evdeki herkes uyuyor. Neler yaptığımı anlatıp videoyu kapatacağım artık. En son görüştüğümüzde anlatmıştım neler yaptığımı zaten. Geometride o son kalan bir videoyu bitirdim. Sonrasında AYT Biyoloji'de sinir sistemi konu anlatımını izledim. Tüm videolarını bitirdim. Sonra AYT sinir sisteminden soru çözdüm. Nöron ve impuls iletiminden insanda sinir sistemi kaldı. 4 test. Onu da yarın veya sonraki günlerde yine halledeceğim. Toplamda 7 saat çalıştım. 250 soru çözdüm. Gayet verimli bir gündü. Sadece AYT matematik konu çalışması, soru çözümü ve TYT sosyal denemesi kaldı. TYT sosyal denemesi önemli değil çünkü her gün çözüyorum zaten ama AYT matematiği birkaç gündür aksatıyorum ve bu biraz kötü oldu. Yarın İlk işim, yani direkt ilk çalışmaya başladığımda AYT matematik çalışarak başlayacağım. Çünkü sonlara bıraktığım zaman yapmıyorum ve AYT matematik de önemli yani. O yüzden yarın ilk işim bu olacak dediğim gibi. Güzel bir gündü, verimli bir gündü benim için. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Bu arada size iki tane duyurum olacak. Birincisi, artık canlı yayın açabiliyorum. Topluluk kısmından canlı yayın açacağım zaman duyuru yaparım. Etüt saatlerini paylaşırım. Birlikte çalışmak isterseniz birlikte ders çalışabiliriz. Onun haricinde de WhatsApp'a kanal açma özelliği gelmiş biliyorsunuz ki. Aynı şey Instagram'da da vardı. Instagram'da açmayı denedim ama bana henüz gelmemiş o özellik. Yani kanala katılabiliyorum ama kendim kanal açamıyorum. Neyle alakalı, kimler açabiliyor onu tam anlayamadım ama WhatsApp'tan açabiliyorum. Topluluk kısmında linkini paylaştım. Orada da yine gün içinde neler yaptığımı detaylı bir şekilde paylaşırım. Video çekemediğim zamanlarda oradan görürsünüz neler yaptığımı. Katılmak isterseniz oraya da gelebilirsiniz. Bu şekilde söyleyeceklerim bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.